Merhabalar sevgili gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşeceğimizi zaten söylemiştik ve yedinci sorudan devam ediyorum sevgili gençler sizler için. Yine katkılarından dolayı M K Tasarım ve Çap Yayınlarına teşekkür ediyoruz diyorum. Diyor ki yedinci soruda K noktasında durmakta olan cisim yirmi Newton'luk kuvvetle itilerek L noktasına getiriliyormuş. K'daki cisim itilerek ne yapılıyormuş? L noktasına getiriliyormuş. Cismin K'dan L'ye gelme süresi, K'dan L'ye gelme süresi on beş saniyeymiş. Harcanan güç nedir diyor. Bence oldukça basit bir keko bir soru olması gerekiyor. Çünkü önceki videoları zaten izlemişseniz. Nedir abicim? Ee, benden ne soruyor? Pardon, gücü soruyor değil mi? Güç eşittir iş bölü zaman dedik. Güzel. İş de neydi sevgili gençler? F çarpı X bölü zamandı. Kuvvetimiz burada yirmi Newton. Alınan mesafe ne kadar sevgili gençler? otuz metre. otuz metre. M'sini yazmayın. Ee, ama tabii birimler uyumlu olacak, bak onu unutmayın. Tamam mı? otuz metre. Ne kadar süre sevgili gençler? Ne kadar süre? on beş saniye. E bu işlemi yapacağız bir zahmet değil mi? on beş çarpı iki otuz ikidir şurası. E, yirmi çarpı ikiden kırktır. kırk nedir ama birim önemli bizim için. kırk watt'tır sevgili gençler. K'dan L'ye gelirken yapılan, yani harcanan güç kırk watt olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Evet. sekiz numaralı sorumuz şekilde. Gücü bin beş yüz watt olan bir makine iki dakika çalışırsa kaç jüllük enerji harcar diyor. Gücü bin beş yüz watt olan bir makine iki dakika çalışırsa kaç jüllük enerji harcar diyor. Ee, bizim neydi? Gücümüz iş bölü zamandı. Tamam. Ne kadarlık enerji harcar? Aslında bana ne soruyor bir yandan? Ee, burada neden bahsetmiş oluyor? Aslında işi soruyor, işi. Değil mi? İş enerjisi teoremine göre yapılan iş enerjideki değişime eşittir. E, dolayısıyla gücü bin beş yüz watt. Güzel. Eşittir iş bölü zaman. iki dakika diyor. iki dakika kaç saniye? bir dakika. bir dakika altmış saniye olduğunu düşünürsem iki dakika iki çarpı altmıştan yüz yirmi saniyedir sevgili gençler. E, içler dışlar yaptım. Omega eşittir bin beş yüz çarpı yüz yirmi. Artık bu işlem sizin elinizden öper diye düşünüyorum. Çünkü buradan sonrası matematik artık yani. Ama isterseniz sizler için çarpayım. on beş ile on ikiyi çarpayım. beş kere ikinin on. Elde var bir. iki kere bir iki. üç. on beş. yüz seksen değil mi şurası? yüz seksen. yüz seksen. E, üç tane de sıfırımız var. bir, iki, üç. Yani on sekiz çarpı on üzeri dört. Şurayı on üzeri dört. Orada bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. E, nedir? Jüldür değil mi? Benden ne istiyor? Kaç jüllük enerji harcar diyor. Bunu da bulmuş olduk sevgili gençler.
Evet, dokuz numaralı sorumuz seksen kilogram kütle diyor Sami. Yüksekliği yirmi santim ve genişliği otuz santim olan yirmi basamaklı bir merdiveni, yirmi basamaklı bir merdiveni sabit hızla ne yapıyormuş? iki dakikada çıkartıyormuş sevgili gençler. Sabit hız ne yapıyormuş? iki dakikada çıkartıyormuş. Ee, buna göre Sami'nin gücü, Sami'nin gücü kaç watt'tır diyor. Şuraları temizleyelim. Evet, güçten bahsediyor yine bana. Sami'nin gücünden bahsediyor. Peki şöyle düşünelim. Güç, güç neydi? İş bölü zamandı. Peki F çarpı X bölü e, zamandı. Peki burada Sami'nin kütlesini vermiş bana. Sami'nin kütlesini. Sami'ni, Sami'ye uygulanan kuvveti ben bulabilirim. Nedir abicim Sami'ye uygulanan kuvvet? F, F'i bulacağım ama Sami'nin ağırlığını bulsam ağırlık da bir nedir? Kuvvettir değil mi? Ağırlık kuvveti seksen çarpı on sekiz yüz Newton'dur Sami'ye uygulanan kuvvet. Tamam, kuvveti buldum, sekiz yüz Newton. Peki ne diyor? Yüksekliği yirmi santim. Yüksekliği yirmi santim ve genişliği otuz santim olan yirmi basamaklı merdiveni. Yani şöyle bir merdiven çıkartacağım bak. Tamam, böyle. Ee, ne diyor? Benim için önemli olan ne? Genişlik değil de yükseklik sanki değil mi? yirmi santim yükseklik. E, yirmi santim kaç metre peki? yirmi santim e, değil mi? yirmi bölü yüz metre. Çünkü şöyle birimleri şey yapmayı da bir gösterelim bak size şöyle. bir metre yüz santim ya, şöyle dur. Şöyle yapayım. yirmi santim, yirmi santim, ee, bir metre yüz santim. Yani yüze bölmem gerektiğini göstermeye çalışıyorum. Tamam. Yani sıfır virgül iki metre. Bir tanesi, bir basamağı sıfır virgül iki metre. E, sıfır virgül iki metre kaç basamak var peki? yirmi basamak var dikkat edersen. yirmi basamak yukarı çıkartacağım. Neyi hesaplıyorum gene? Neyini hesaplıyorum yine? Mesafesini hesaplıyorum. Yukarı doğru olanı hesaplıyorum. Çarpı yirmi. Güzel. Ne kadar sürede hesap, ne kadar sürede yapacak bunu? iki dakika demiş. Peki bir dakika altmış saniye ise bir dakika altmış saniye ise iki dakika sevgili gençler ne olacaktır? yüz yirmi saniye olacaktır. Dolayısıyla buraya da yüz yirmi yaptık. Ee, güzel. sekiz yüz çarpı iki bölü on çarpı yirmi bölü yüz yirmi oldu. Ee, şurası yirmi. Şunlar şunlar gitti. Değil mi? Ee, yani direkt cevabı da yazmak da istedim bir an. Şöyle dört bölü yüz yirmi. Şunlar sadeleşti. üç. Yani kalan elimizde seksen bölü üç watt oldu sevgili gençler. Evet, cevabımız zaten seksen bölü üç watt e, diyoruz. Anlaşıyor muyuz? seksen bölü üç olarak karşımıza çıkıyor. Biraz işlemsel soru. Çok bence çok değeri yok bu sorunun. Şöyle söyleyeyim. Yani bu şekilde bir hani yine olayın mantığını anlamak açısından olabilir ama e, yine de işlemlerimiz bu şekilde. Hesaplar da ortada.
Evet, son sorulara doğru yaklaşıyoruz. Yukarıda verilen birimlerden hangisi güç birimidir? Oldukça kıymetli bir soru. Çünkü neden? Güç birimi. Gücün birimi. Hmm, bakalım. Güç neydi? İş bölü zamandı. F çarpı X bölü T olacak mesela. Öyle düşünelim. Yani F'in birimi neydi? Newton. Konumun birimi ne? Metre bölü saniye. Bu zaten kafadan bir güç birimi. Bunda bir sıkıntı yok. İkincisine bakalım. P eşittir ne? İş bölü zaman değil mi? F çarpı X bölü T dedik mesela. Metre bölü saniye falan var ya. Ha, ben oralardan uyandım. Dedim şunu dönüştüreyim. X bölü T de V'dir. F çarpı V dedik. Tamam mı? F nedir? M çarpı A çarpı V'dir mesela. Yani kilogram metre bölü saniye kare. Hız birimine peki? Metre bölü saniye. Bak ne oluyor biliyor musun bak. Bak ne oluyor? Kilogram metre kare bölü saniye küp oluyor. Bak bu saniye kare demiş. Bu olmaz. Bunu direkt eledim. Güzel. Üçüncüsüne bakalım. Üçüncüsü bir güç birimidir. Bakalım. Güç nedir? İş bölü zamandır. E peki iş enerji teoremine göre iş yerine yazabilirsin. E bölü T yazabilirim. Yani değil mi? İş enerji eşittir. Joule bölü saniye olarak düşünebilirim. Cevabımız ne olacaktır sevgili gençler? bir ve üç olacaktır. Evet, bu videodaki son sorumuz şu şekilde diyor ki e, ne diyor? Omega iştir diyor. F kuvvettir. T zamandır. Tamam, her neyse. Olmak üzere yukarıdakilerin hangilerinde diyor e, güç hesaplanabilir diyor. Zaten birincisi otomatikman güç nedir? İş bölü zamandır. Bu zaten kafadan olur. İkincisi olur mu? Nedir? Ener, iş enerji teoremine göre değil mi? İş bölü zaman aynı zamanda E bölü T mesela. Dolayısıyla M G H bölü T gibi düşünebilirim. Olur yani. Hani potansiyel enerjideki değişim. Değil mi? Enerji yerine yazıyorum. Potansiyel enerjideki değişim gibi düşünebiliyorum. Üçüncüsüne bakalım. Bunu da zaten göstermiştik. Yine gösterelim. İş bölü zaman. F çarpı X bölü T. X bölü T nedir? F, F yani V'dir değil mi? F çarpı V olur. Bu da babalar gibi olur yani. Bunda da bir sıkıntı yok. Bak omega çarpı T demiş. Zaten burada saçmalamış biraz. Olmaz yani. Ee, iş bölü zamandır çünkü. Bu olmaz. Hangileriyle olur sevgili gençler? bir, iki ve üç ile olur sevgili gençler. Evet, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Katkılarından dolayı M K Tasarım ve Çap Yayınlarına çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Yorumlarda buluşabiliriz. Yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şey umarım iyidir. Umarım her şey iyi gidecektir diye düşünüyorum. Bay bay.